Merhaba, Kerman Siemens mağazalarımıza hoş geldiniz. Sizlere 90 santimlik iQ300 seri indüksiyonlu ocağımızdan bahsetmek istiyorum. Önce ocağımız hakkında birkaç bilgi vereceğim. Sonrasında ise uygulama amaçlı makarna pişirmeyi deneyeceğiz. 5 adet pişirme bölmemiz mevcut. Buradaki kutucuklardan pişirme bölmemizi seçiyoruz. Sonrasında ısı ayarı yapıyoruz. 9 kademe ısı ayarı mevcut. 9 kademenin dışında buradaki PowerBoost özelliği kaynatmalarınızı ve pişirmelerinizi çok daha kısa sürede yapmanızı sağlar. Buna turbo modda diyebilirsiniz. Buradaki kızartma fonksiyonunu aktif ederek kızartma yağlarınızı yakmadan tam kıvamında kızartmalar yapabilirsiniz. Sıcak tutma fonksiyonunu aktif ederek besinlerinizi sıcak tutabilir ya da çikolata, margarin gibi gıdaları eritmek için kullanabilirsiniz. Bu kısımdaki işaretten basılı tuttuğunuzda çocuk kilidini aktif edebilirsiniz. Tekrar açmak için yine aynı işareti kullanarak basılı tutup çocuk kilidini kapatıyoruz. Aynı işareti ocak açıkken kullandığınızdaysa paneli temizlemek için temizleme moduna alıyoruz. Şimdi 1,5 litre kadar suyumuzu kullanacağımız bölgeye alalım. Ocak gözümüzü seçelim. Isı ayarı yapalım. Ben turbo moda alacağım. Buradan kronometremizi ayarlayalım. Ne kadar sürede makarnayı hazırladığımızı görmek için. Zaman çizelgesinde farklı özellikler de var. Bu kronometre dışında geri sayım yapıp alarm kurabilir ya da otomatik kapanma ayarlayabilirsiniz. İndüksiyondan bahsedelim suyumuz kaynarken. İndüksiyon nedir, ne demektir, nasıl bu kadar kısa sürede suyu kaynatabiliyor? İndüksiyonlu ocaklarımızın seramik tabanının altında elektromıknatıslar bulunuyor. Bu elektromıknatıslar üzerine koyduğunuz metal kapla arasında manyetik bir alan oluşturuyor. Böylece koyduğunuz kap bu alanla ısı üretiyor. Yani ısı seramik yüzeyde değil, tamamen üzerine koyduğunuz kapta üretilmiş oluyor. Böylece kabın yüzeyinde ya da ocağın diğer kısımlarında hiçbir sıcaklık olmuyor. Ama çok daha kısa sürede ısı koyduğunuz kabın içerisindeki suya ya da besinlere ulaşmış oluyor. İndüksiyonlu ocaklar diğer elektrikli ocaklara göre çok daha kısa sürede pişirmeler yapıyor. Isıyı çok hızlı verip çok hızlı geri kapattığı için enerji tasarrufu sağlıyor. Aynı zamanda zamandan da tasarruf etmenizi sağlıyor. Şu an 1 dakika oldu ve suyumuz kaynamak üzere.
Suyumuz kaynarken bir de temizleme modunda kilidimizi gösterelim. Şu an ocağımız açıkken modumuzu açıyoruz. Panelimize hiçbir şekilde işlem kabul etmiyor. Temizliğimizi yapıyoruz ve tekrar modumuzu devre dışı bırakıyoruz. Şu an tam 2 dakika oldu. Koyduğumuz 1,5 litre su kaynama noktasına neredeyse ulaştı. Birazdan makarnalarımızı atacağız. Ocak gözlerini kullanırken kullandığınız tencerelerin indüksiyonlu olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Ayrıca tencerenin alt kısmının pürüzsüz ve düz bir şekilde olması gerekiyor ki seramik tabandaki o elektromıknatısla tam bir çekim sağlayabilsin. Aksi halde tam bir ısıtma sağlayamaz ve tam bir pişirme verimi alamazsınız. Bir de gözlerimizin boyutları farklı farklı. Mümkün olduğunca o boyutlardaki tencerelerimizi o pişirme bölmesinde kullanmaya dikkat etmeliyiz. İndüksiyonlu ocakların ankastre kısımlara yerleşimi de diğer gazlı ocaklar gibi oluyor. Ancak boyutlarına göre tıpkı diğer gazlı ocaklar gibi yerleştiği bölmelerin ölçüleri değişebiliyor. 90 santimlik bir ocak olduğu için yerleşim bölgesi farklı boyutlarda, standart boyutlarda değil. Ama 60'lık, 75'lik, 70'lik ya da 90'lık boyutlarda farklı farklı indüksiyonlu ocaklar mevcut. Artı kendinden davlumbazlı indüksiyonlu ocaklarımız mevcut. Şöyle 7 dakika oldu. Ve makarnamız hazır. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Ocağı kapatmadım. Tencerem üzerinde. Ocağın üzerinden tenceremi alıyorum. Ve anında ısıyı kesiyor. Yani ocağı kapatmanıza gerek kalmadan ocaktan aldığınız bir şeyin ısısını tamamen kesiyor. Tencereyi algılamayı bıraktığı için. Ve tekrar algılamaya başladığında tekrar çok hızlı bir şekilde ısıyı veriyor. Hiç ısı kaybı yaşamadan pişirmelerimizi yapabiliyoruz. Ocağımızı kapatalım. Gördüğünüz gibi en son pişirme yaptığımız bölmede H işareti çıkıyor. Bu işaret buranın sıcak olduğunu, şu an dokunmamamız gerektiğini söylüyor. Ancak o kadar el yakacak bir ısı hala yok. Sizler de ürünlerle ilgili merak ettiklerinizi sormak için bizlerle yorumlar kısmından iletişime geçebilirsiniz. Ürünleri yakından incelemek için sizleri Kerman Siemens mağazalarımıza bekliyoruz. Hoşça kalın.